Öldürebilecek bir kök. Adamları sadece 48 saat içerisinde kanser hücrelerinin %98'ini öldürebilecek bir kök keşfetti. Kanser hastaları için umut verici çalışma Windsor Üniversitesi Onkoloji Servisi bilim adamları ve Windsor Bölgesel Kanser Merkezi ekiplerince ortaklaşa yürütülmekte. Konuyla ilgili bilgi veren Doktor Caroline, kara hindiba kökü ekstresinin eşsiz bir bitki olduğunu belirtti. Bununla tedavisinden umut kesilerek evine gönderilen 72 yaşındaki bir hastanın iyileştiğini anlattı. John isimli hastanın 3 yıl süren yoğun lösemi tedavisinin ardından yapılacak bir şey kalmadığı için kalan ömrünü ailesiyle birlikte geçirmesi için evine gönderildiğini belirten Doktor Caroline, laboratuvarda hazırlanan kara hindiba ekstresini John'un evine götürüp çay olarak hazırladı. Kendisine de nasıl hazırlanacağını öğretti. Bittikçe yenilerini verdiler. 4 ay sonra kanser değerlerinde iyileşme saptandı. Aradan geçen 3 yılın ardından John tamamen iyileşti ifade. Adamları sadece 48 saat